Sert muhalefetini sürdürdü.
Bir varmış, bir yok.
Siyasi Ermeni olarak bakılmıştı son dönemde. Buna çok sert tepki gösterdi Bahçeli.
Bir, bir, bir erkek varmış.
Kararsız duran, henüz tercihini yapmamış kardeşim, boşuna zaman kaybetme.
O da hep kuduruyormuş, kuduruyormuş. Hep de, hep de altına da kaka yapmış.
C H P bil ki seninle, senin yanındadır. Demişi de kararsızlara çağrı yaptı.
Annesi de demiş, ne yapıyorsun?
Sert muhalefetini sürdürdü. Bahçeli'nin projesi başlığı Kürtçe ve Ermenice Kur'an oldu.
Öyle yapmış. Ondan sonra da burada bir tane kız varmış, gidiyormuş, gidiyormuş.
Haşa, Kürtçe Kur'an ne demektir? Haşa, Ermenice Kur'an ne anlama gelmektedir?
Annesi de varmış, o korkunç bir adam gelmiş.
Böylesi bir yanlışa, böylesi bir yozlaşmaya, böylesi bir manevi yıkıma Müslümanın diğer birisinin düşmesi ibretlik olduğu kadar felakettir.
O da korkmuş, kaçmış. Arabada ezmiş. Gitti. Bu da
Başbakan seçimlerden hükümdar olarak çıkamazsam koltuğu bırakırım dedi. Cumhurbaşkanı o sözleri Almanya'da hatırlattı. Muhalefete gönderme yaptı.
bir küçük, hep bir, bir küçükle kız varmış.
Bahçeli'nin yanında gecikmedi. İşte meydan okuyorum. Bak İngiltere'de seçimi kaybeden partilerin üçünün de lideri istifa etti.
O da hep kudurmuş. Bu işte bunlar.
Bahçeli on iki seçim kaybetti, on iki. İngiltere'ye değil, Türkiye'ye bak.
Kızımda çok alırım.
Diyorum. Sen yedi Haziran sonrası önünde ya da bende.
Bir varmış, bir yokmuş.
Zaten yoksun.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde.
Meydanını Bahçeli'yi de sıraladı. Hem AK Parti'ye hem de C H P'ye oy veren seçmene seslendi.
Bir şöyle şey varmış.
A K P'ye destek veren kardeşim, bunlarda hayır yoktur.
Bir şöyle adamlar varmış.
Bunlarda ümit yoktur.
Onlar da hep delirmişler.
C H P'ye oy veren vatandaşlarım, alkışçıların çiftleri manzaralardan alın.
Ondan sonra bayılmışlar. Öbür adam da ya öbür adam da şey oynuyormuş.
Yarın bu defa sizinle yürür.
Tuvalet oynamış.
Evet, Devlet Bahçeli de diyor ki Ermeni'yi Kur'an olur ki ne kadar zor görüyorsunuz yani.
Ondan sonra içine düşmüş. Ondan sonra kakanın içine düşmüş, çıkmış, iyi banyo yıkanmış, iyi gelmiş, yine pis kokmuş.
G D P'deki kardeşim, yani Kürtçeleri de başka dilde okusun. Herkesin bütün siyasi partilerin işte siyaset bunları bir şekilde uzlaştırmak anlamına geliyor.
<laughs>